Çok ya bu hapislere de düştü. Neyse ben biraz tuvaletimi yapacağım.
Bu hapiste bitmedi be.
Aa, bura nere lan? Kardeşim. Gel burada yol var.
Yemin et.
Yemin ederim.
Kaçmalık yol mu?
Evet gel burada bir yol var. Çabuk.
Geliyorum. Oha oha. Galiba buradan kaçma yolu yapmışlar.
Aynen.
Yes.
Oha bir chest.
Lan açamadım.
Lever var.
Ben gelemiyorum.
Gel.
Üstünde bir şey var. Heh. Geldim.
Bunu nereye koyacağız ki acaba?
Oha oha oha.
Buraya mı koyacağız? Oha kardeşim bir şey buldum gel. Oh my god.
Parkur.
Evet.
Parkur. Aa, ölüyorum. Lan lan lan. Neyse ben tekrar geliyorum. Çık kardeşim.
Of. Gel.
Aa!
Ah!
Lan.
Ah!
Neyse.
Ah yanıyorum.
Lan.
Ah.
Lan. Neyse.
Aha toprak. Şuraya koymam lazım. Aha şu toprağa atlayabilirsem güzel kaçarım. Ah ben geçtim.
Aa, ben de geçtim. Lan su lazım. Lan. Lan ne güzel geçmiştim.
Ben Aa.
Kardeşim beni bekle. Aa, Allah belanı versin.
Aa burada şey var.
Süt, süt.
Kır şunları kır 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 kır.
Oh. Lan. Heh.
Burada bir chest var. Oha yemek biraz ben alıyorum.
Al. Hadi basalım gidelim.
Şuraları da sen. Şurayı da sen al.
Chest var burada.
Ne var? Yemek al şuradan.
Bir şey yazıyor.
Yemek al şuradan kendine. Ver bakayım.
Bir şey yazıyor burada.
Ver bana.
Al.
Buradayım.
Neredesin?
Al.
Al bakalım. Bunlar ne? Çevirsen bir şey yapabilir mi?
Değil pasaport. Pasaport bulduk.
E burayı nasıl?
Yani şifre.
He.
Ben bunu biliyorum. Çık. Kırma onu.
Kırdım, ben çok iyi bir şey biliyorum. Bak buradaki şeyi kıracağız.
Bak ben biliyorum şifresini. Şifre kırıcıyım ben.
Ne yapacağım?
Bak. Ben şifre kırıcıyım.
Gidelim.
Oho. Bu elmayı yersen ölürsün yazıyor elmanın üstünde. Oha bir kılıç.
Ya onlar da bana kalsın.
Set. Al onları.
Kılıç var mı?
Yok.
Bana var mı?
Şu kalenin arkasında bir chest var.
Neyse bas bas bas.
Aha diamond kılıç al.
Ver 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 ver.
Al al al.
Yolla bana. Gel arkandayım. Al bana.
Al.
Hadi gidiyoruz.
Bas gidelim.
Bir şey bizi bekliyormuş gibi hissediyorum.
Oo, dışarı çıktık lan.
Ama bura neresi?
Mal mal bir yer. Gir içeri, içeri gir.
Çıktık, kurtulduk. Gel, burada yol var. Buraya gitmemizi söylüyor.
Oha, bildiğin dışarıdayız lan. Burada bir şey oyun yapılıyor. Şalter mi ne var?
Bir şifre var, bana şunu verdi.
Dur bakalım.
Evet, buldum.
Lan!
Hayır!
Kaç!
Tuzakmış. Allah belanı versin, tuzakmış.
Ben ölmedim.
Aa, bu yukarı fırlatıyormuş bizi.
Ne yapacağız şimdi?
Kaçtık işte.
Aha, yukarı fırlatacak bize. Kardeşim.
Aa!
Geberdik.